Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Özellikle evde kaldığımız şu günlerde çok manidar bir kitap geçti elime. Daha önce almıştım ama birazcık rafta beklemişti. Şimdi size onu anlatacağım ve özellikle markete dahi çocuklarımızla gidemediğimiz bu günlerde tüm dünyayı çocukları gezdirme adına sevgili Zeynep Paksu'nun yayın evi Taze Kitap'tan çıkan bir kitap. Gezgin Eşek'in Oyun Atlası. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar kitabın içeriği harika denilebilir ve gerçekten bir atlas hükmünde. İçeriğiyle, görseliyle, kitabın kapağıyla. Arkadaşlar bir tane eşek elli iki farklı ülkeyi geziyor. Bu o elli iki ülkenin kendine güzel, özel güzelliklerini anlatarak ve kendine özel oyunları paylaşarak gezdirdiği bir dünya turuna çıkıyor. Çocuklarımızı ve bizleri bu dünya turuna davet ediyor. Ve içerisinde çok güzel bir tane harita çıkıyor. Şöyle çok büyük, bunun iki katı olan bir harita. Ve bu haritada bazı yerlerde e, yapıştırmamız için bize stickerlar, böyle bayrak şeklinde stickerlar koymuşlar. Çok güzel. E, çocuklarınızın coğrafya bilgisine göre bunları yapıştırabilirsiniz. E, şunu anlıyorum ben bu kitabın, yani çok güzel bir yanı. E, her ülkede, zaten kitabın arkasında da bahsetmiş, her ülkenin kendine özel bir neşesi var ve neşe evrensel bir kavram. Belki de bu dönemde çok daha ihtiyacımız olduğuna inandığımız neşe kavramı üzerinde biraz daha durabileceğimiz bir kitap. Çocuklarınızla oynarken, öğrenirken sizin de bilmediğiniz onlarca şeyi öğrenmiş olacaksınız. O yüzden e, sizlerin de varsa böyle nokta vuruşu yaptığına inandığınız, özellikle şu döneme e, iyi geleceğine inandığınız kitaplar varsa onları paylaşırsanız çok sevinirim. E, bizlere de fikir olsun.